İnternetteki bir videonuzda Nebi peygamberlere kitap inmiştir. Sonraki Resuller de bu kitabı tebliğ etmiştir dediniz.
Evet.
İbrahim suresi 4. ayeti ele alırsak buna göre mesela Hz. Musa'ya İbranice bir kitap indi. Ondan sonra Rusya'ya gelen bir Resul peygambere bu kitap Rusça mı bildirildi veya sadece İbranice bilen toplumlara mı Nebi Resul geldi?
Şimdi burada bir bilgi eksikliği var. Yani soru gayet güzel bir soru da bir bilgi eksikliği var. Her nebi Rasuldür. Yani kendisine indirilen ayetleri tebliğ edecektir. Rasul elçi demektir. Şimdi birisi gider de Kur'an-ı Kerim'i Rusya'da Rusça olarak Kur'an'ın mealini anlatırsa orada elçilik yapar. Türkiye'de Türkçe anlatırsa elçilik yapar. Fransa'da Fransızca anlatırsa elçilik yapar. Ama o dili iyi bilmesi lazım. Yarım bilgiyle olmaz. Şimdi İbrahim suresinin 4. ayetinde diyor ki Allahü Teala Estağfirullah ve ma erselna min rasulillah bilisani kavmi. Gönderdiğimiz her Resulü, nebi demiyor bakın, her Resulü kavminin diliyle göndeririz. Tabi her nebi aynı zamanda Resul olduğu için o da mecburen kavminin diliyle geliyor. Liyubeyyine lehum, onları açık açık anlatsın diye. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem neden Arapça olarak inen bir kitabı getirmiştir? Tek sebebi geldiği kavmin Arap olmasıdır. Yoksa Arapçanın bir özelliği, üstünlüğü falan filan değil. Türkiye'ye gelseydi Türkçe olacaktı. Peki onun getirdiği bu mesajı ondan başka insanlara da iletmek gerekir mi? İletmiş. Mesela Rumlara göndermiş Rum'un diliyle, İranlılara göndermiş İran diliyle, Mısır'ın Kıptilerine göndermiş kendi dilleriyle. O zaman bizim o tercümeyi yapan Resulullah değil tabii. Birisi yapmış. O tercümeyi kendisi yapmadı ki. Şimdi biz de yani eğer Resulullah Kur'an-ı Kerim Arapçadır, Arapça kalır derseniz Araplardan başkasının Müslüman olması diye bir şey söz konusu olamaz. Halbuki Allahü Teala ve ma erselnâke illâ kâfeten linnâs diyor. Seni tüm insanlara elçi gönderdik. Yani senin bu elçiliğin bütün insanlara ulaştırılması gerekiyor. O zaman her topluma kendi anladığı dille Allah'ın kitabını götürdüğümüz zaman o topluma Tebliğ götürülmüş olur. Ama onun dışında götürmediniz, o toplumun tamamı Osmanlı'da olduğu gibi hafız olsa, Osmanlı'da hepsi hafız olmadı da, hepsini hafız yapsanız, hepsi dünyanın bir numaralı kıraatini okuyor olsa, o topluma tebliğ gitmemiştir. Kur'an gitmiş sayılmaz o topluma. Kur'an gitmiş olması için kendi anladıkları dilden olması lazım. Dolayısıyla o dilde anlatan, Kur'an-ı Kerim'i o dilde anlatan kişiler oraya geldiği zaman Allah'ın kitabını tebliğ eden elçiler halinde olurlar. O kitap onlara inmiş değil ama Allah'ın indirdiği kitabı onlara tebliğ eden, o dilde tebliğ eden elçiler olur. Bu da hepimizin üzerinde borçtur. Yani bu kitabı bütün dillerde insanlara ulaştırmak gerekir. O dilleri bilen Müslümanların borcudur. Yani Kur'an-ı Kerim'in mealini yapmak, o işi becerebilecek güçlü olan herkesin boynunun borcudur.